Merhaba arkadaşlar, Deyatech satış mağazamıza hoş geldiniz. Bugün size otuz beş yetmiş tripodumu göstereceğim, anlatacağım. Bir önceki videoda anlatmıştım otuz beş yetmişi ama şu anda gelen şikayetler üzerine veya gelen bildirimler üzerine otuz beş yetmişte değişiklik mi yaptınız tarzında. Biz otuz beş yetmişimizde değişiklik yapmadık. Piyasada otuz beş yetmiş, Deyatech otuz beş yetmiş diye e, satış yapan ürünle e, kendi otuz beş yetmiş ürünümüzün kıyaslamasını yapacağım. E, piyasada satılan otuz beş yetmiş tripod bu. Bizim kendi orijinal Deyatech otuz beş yetmiş tripodumuz bu. Bunu anlatma gereği duydum çünkü artık e, yoruldum. Sürekli sürekli şikayet, sürekli sürekli sorun bildirmeler. E, satıcılarımız var ama satıcılarımız, kendi satıcılarımız Deyatech otuz beş yetmişi bu şekilde gönderiyor ve e, bu şekilde mor e, kutumuzla gönderiyor. E, bu şekilde gönderiyor. E, boy olarak bizim tripodumuzun boyu yüz yetmiş santim boyu var ve kalın profilden oluşmakta tripodumuz. E, diğer e, ürün ise ince profilden oluşmakta. E, bizim ürünümüzde e, hem burasında yer terazisi var. Bu üründe de yer terazisi var. Bizim ürünümüzde kafa terazisi var. Bu üründe kafa terazisi yok. Ben kesinlikle ürünü kötülemek amaçlı değil, e, ürünü bilerek almanız için bu kıyaslamayı yapıyorum. Bizim orijinal Deyatech tripodumuz otuz beş yetmiş tripodumuzda stabil olma özelliği var. Tutma özelliğimiz var burada. Bu tripodumuzda tutma özelliği yok. E, tripod, bu tripodun boyu yüz altmış altı santim. E, bu tripodun boyu yüz yetmiş bir santim. Dediğim gibi kalın bacaklı olması, boyun yukarı çıkması, asansör sistemindeki buradaki kalınlık, e, bunun asansör sistemindeki buradaki kalınlık, farkındaysanız e, malzeme kalitesini de göstermek istedim size. Arkadaşlar tripod alırken Deyatech'in, Weifeng'in orijinal otuz beş yetmiş olmasına dikkat edin. Çünkü bu tripod biraz daha uyguna satılmakta. O yüzden arasındaki fark bundan kaynaklanan bir farktır. Ee, bunu bildirmek, bunu söylemek istedim. Ee, arasındaki kıyaslaya, e, kıyaslayarak almanızı rica ediyorum sizden. Teşekkürler, saygılarımla.